Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ev yapımı harika pizzalar hazırladım. Sosuyla olsun, gerçekten çok lezzetli oldu ve tarifimi sizlerle de paylaşmak istedim. Dilerseniz tarifimize geçelim. Öncelikle kabıma iki su bardağı su, bir yemek kaşığı şeker ve bir paket kuru maya ilave ettim. Şimdi maya güzelce özdeşleşsin diye bir iki dakika karıştırıyorum. Mayam güzelce karıştı. Şimdi içerisine dört yemek kaşığı zeytinyağı, sıvı yağ da kullanabilirsiniz dilerseniz, ve unumu ilave ediyorum kontrollü bir şekilde. Tuzumu ilave ettim iki yemek kaşığı kadar. Şimdi hamurumu güzelce yoğurma aşamasına geçtim. Ununuzu kontrollü şekilde ilave et-, ederseniz daha iyi olur. Ben yaklaşık beş su bardağı kadar un kullandım. Fakat undan kalitesine göre un miktarı değiştiği için kontrollü eklemekte fayda var. Unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek pizza hamurumu hazırlıyorum. Gerçekten hamuru olsun. Ben ince bir hamur açtım. Sosu olsun. Çok lezzetli oldu. Dışarıdan almaktansa evde yapmak, en azından bilerek yapmak daha farklı oluyor. Daha gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsunuz. Siz de bu şekilde evde kendiniz pizzanızı hazırlayarak, üzerine dilediğiniz malzemeleri koyup dilediğiniz şekilde hazırlayarak yiyebilirsiniz. Pizzamın hamurunu hazırladım. Çok sert bir hamur olmuyor. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur hazırlanmış oldu. Bu şekilde makineden çıkardıktan sonra da bir iki dakika bu şekilde elle de yoğurup şekillendiriyorum.
Nisa.
Elle de bir iki dakika kadar yoğurdum. Şimdi hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Bir otuz otuz beş dakika kadar mayalamanız yeterli. Suyumu da bu arada hamuruma ılık olarak ilave ettim. Onu da başta söylemeyi unuttum. Hamurum mayalandı. Ben hamurumu biraz toparladım ve tezgahıma aldım. Şimdi dört parçaya ayıracağım. Ben ince bir hamur, pizza hamuru hazırlayacağım için dört parçaya ayırdım. Siz biraz daha kalın olsun ya da orta kalınlıkta olsun diyorsanız bezelerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben dört eşit parçaya böldüm. İnce bir pizza hamuru hazırlayacağım. Ve hamurlarımı bu şekilde beze yaptım. Şimdi aç, açma işlemine geçeceğim. Tezgahıma bir, bir miktar un ilave ettim. Hamurumu alıyorum ve oklavayla istediğim büyüklükte açıp hamurumu yuvarlak bir şekilde keseceğim. İlla yuvarlak açmanıza gerek yok. Yuvarlak büyük bir tabağınız varsa onu üzerine koyup da şekillendirebilirsiniz ya da dilediğiniz şekilde de açabilirsiniz. Ben bu şekilde açıp bir tabak yardımıyla yuvarlak bir şekilde keseceğim. Hamurumu açtım. Yeterli büyüklüğe ulaştı. Şimdi hamurumu alıp tepsime koyuyorum. Hamurumu tepsime koydum. Bu büyüklükte bir tane tabağım vardı. Üzerine yerleştirip şimdi yuvarlak bir şekilde hamurumu kesiyorum. Hamurumu kestim. Şeklini vermiş oldum. Şimdi üzerine fırında kabarmaması için çatalla delikler açacağım. Eğer bu aşamaya atlarsanız hamurunuz fırında aşırı derecede kabarıyor. O yüzden hamurunuzu güzelce çatalla delmeniz gerekiyor kabarmaması için.
Ve şimdi yüz yetmiş derece ısıtmış olduğum fırında on dakika kadar hamurumu pişireceğim. Hamurum pişerken ben pizzamın sosunu hazırlamaya geçeceğim. Kabıma iki kaşık, yani bir buçuk kaşık kadar salça ilave ettim ve iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Baharatlarımdan da fesleğen ve kekik ilave edeceğim. Güzelce karıştırıyorum. Çeyrek çay bardağı kadar da su ilave edip sosumu açıyorum. Çok fazla su ilave etmeyin. Çok sulu olmasın. Biraz yoğun kıvamlı bir sos elde ettiğiniz zaman çok daha iyi oluyor. Bu kıvamda, yoğun bir kıvamda sos elde etmeniz gerekiyor. Hamurum fırından çıktı. Şimdi sosumu içerisine koyup yaydıracağım. Güzelce her tarafına sosunu fırça yardımıyla yaydırıyorum ve ondan sonra diğer malzemelerimi üzerine yerleştireceğim. İçerisine kaşar peynirimi koyuyorum. Dilediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Evde hangi malzemeniz varsa onlarla da yapabilirsiniz. Ekstra bir malzeme almanıza gerek yok. Kaşarlarımı koydum. Üzerine sucuk, sosis gezdiriyorum. Zeytin koyuyorum. Mantar.
Ve son olarak mısırlarımı da ilave ediyorum. Şimdi tekrar fırına vereceğim ve yirmi dakika kadar fırında pizzamı pişireceğim. Pizzam pişti. İncecik hamuru ve muhteşem sosuyla güzel bir ev yapımı pizza. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.